İslam ahlakı. Ön söz. Besmele ile başlayalım kitaba. Allah adı en iyi bir sığınaktır. Nimetleri sığmaz ölçe hesaba. Çok acıyan, affı seven bir Rabb'dir. Allahü Teala dünyada bütün insanlara acıyor. Muhtaç oldukları nimetleri yaratıp herkese gönderiyor. Dünyada ve ahirette saadete kavuşmak için, bu nimetlerin nasıl kullanılacağını da bildiriyor. İslamiyeti hiç işitmemiş olan kâfirlerin cehenneme sokulmayacaklarını, bunların hesaptan sonra hayvanlar gibi yok olacaklarını İmam-ı Rabbani 259. mektubunda bildirmektedir. İşittikten sonra düşünüp iman edenleri cennete sokacaktır. Düşünmek için ömür boyu zaman vermiştir nefslerine, kötü arkadaşlara, zararlı kitaplara ve yabancı radyolara aldanarak, küfr ve dalalet yoluna sapanlardan, imana gelenleri affediyor. Bunları, ebedi felaketten kurtarıyor. Azgın, zalim olanlara, hidayetini ihsan etmiyor. Onları, beğendikleri, istedikleri, içine düştükleri, inkar bataklığında bırakıyor. Ahirette cehenneme gitmesi gereken müminlerden, dilediklerini cehennemde günahları bitinceye kadar yaktıktan sonra cennete kavuşturacaktır. Her canlıyı yaratan, her varı, her an varlıkta durduran, hepsini korku ve dehşetten koruyan yalnız odur. Herhangi bir kimse herhangi bir zamanda, herhangi bir yerde, herhangi bir kimseye herhangi bir şeyden dolayı herhangi bir suretle hamd ve şükrederse bu metü ve teşekkürlerin hepsi Allahü Teala'ya mahsustur. Çünkü her nimeti iyiliği yaratan, gönderen hep odur. O hatırlatmazsa ve kuvvet ve kolaylık vermezse kimse kimseye iyilik ve kötülük yapamaz. Hep onun dilediği olur. Onun dilemediğini kimse yapamaz. Hadisi kutsi de insanları beni tanımakla şereflenmeleri için yarattım buyuruldu. Bunu işitince kâfirler dünyada Allahü Teala'ya inanmıyorlar. Bu hadisi şerif hasıl olmuyor demek doğru değildir. Çünkü alimler, veliler belli bir dereceye yükselince, belli bir yaşa gelince Allahü Teala'yı tanımaya başlıyorlar. Kâfirler de ahirete gidince tanıyacaklardır tanımayan kalmayacaktır. Hamd bütün nimetleri Allahü Teala'nın yarattığına ve gönderdiğine inanmak ve söylemek demektir. Şükr bütün nimetleri ahkamı İslamiyeye uygun kullanmak demektir. Nimet faydalı şey demektir. Nimetler ehli sünnet alimlerinin kitaplarında yazılıdır. Ehli sünnet alimleri meşhur dört mezhebin alimleridir. Onun sevgili peygamberi insanların her bakımdan en güzeli, en üstünü olan Muhammed aleyhisselama ve onun iyi ahlak ve ilm saçan ahline yani akrabasına ve eshabının hepsine Rıdvanullahü Teala aleyhi ecmain bizden dualar ve selamlar olsun. Müslümanların öğrenmeleri lazım olan bilgilere İslam ilimleri denir. İslam ilimleri ikiye ayrılır. Din bilgileri ve fen bilgileri. Fen bilgilerine hikmet denir. Dinde reformcular fen bilgilerine rasyonel bilgiler, din bilgilerine skolastik bilgiler diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hikmet Müslümanın kaybolmuş malı gibidir. Onu nerede bulursa alsın buyurdu. Bu hadisi şerif fen bilgilerini öğrenmeyi emretmektedir. Din bilgilerinin esası 20 ilimdir. Bunlardan sekizi yüksek ilimler, on ikisi de yardımcı ilimlerdir. Yüksek ilimlerden birisi ahlak ilimleridir. Güzel ahlak sahibi olan ve zamanının fen bilgilerinde yükselmiş olan Müslümana medeni yani ilerici denir. Fende ilerlemiş, ağır sanayi kurmuş fakat ahlakı bozuk olan kimseye zalim yani gerici eşkıya ve diktatör denir. Fen ve sanatta geri ve ahlakı bozuk olanlara vahşi yani adi denir. Medeniyet tamiri bilat ve terfihi ibadettir. Yani şehirler yapmak ve insanlara hizmettir. Bu da fen ve sanat ve güzel ahlaklı olur. Kısacası fen ve sanatın güzel ahlakla birlikte olmasına medeniyet denir. Medeni insan fen ve sanatı insanların hizmetinde kullanır. Zalimlerse insanlara işkence yapmakta kullanır. Görülüyor ki hakiki Müslüman ilerici bir insandır. Hristiyan, Yahudi ve komünist yani dinsiz gerici, şaki ve zavallı bir kimsedir. Görülüyor ki medeniyet şehirler, binalar yapmaktır. Bu da fen ve sanatla olur. Tekmili sanat telahuku efkar iledir. İnsanların refah içinde yaşamaları da İslam ahlakı ile olur. Her Müslümanın İslam bilgilerine lüzumu kadar öğrenmesi farzdır. Bunun için İslam alimleri birçok kitap yazmışlardır. Ahlak kitaplarından Nasirüddin Muhammed Tusi'nin yazdığı Ahlak-ı Nasiri ve Celalüddin Muhammed Devani'nin yazdığı Ahlak-ı Celali ve Hiratlı Hüseyin Vâiz-i Kâşifi'nin yazdığı Ahlak-ı Muhsini kitapları meşhurdur. Kitabımızın birinci kısmı Muhammed Hadimi'nin Rahimehullahü Teala Berika kitabından tercüme edilmiştir. Bu kısımda İslamiyetin beğenmediği ahlakı ve bunlardan korunma ve kurtulma çarelerini bildireceğiz. Bu kötü ahlak, kalbin hastalıklarıdır. Kalbi ve ruhu, ebedi ölüme sürüklerler. Başka kitaplardan alarak yapılan ilaveler, köşeli parantez içine yazılmıştır. Kitabımızın ikinci kısmında, 979, miladi 1572 senesinde, Edirne'de vefat etmiş olan Ali bin Emrullah'ın, Rahimehullahü Teala yazmış olduğu, Türkçe Ahlak-ı kitabının baş kısmını yazarak ahlakın tarifini ve çeşitlerini açıklayacağız. Bu kitabımızı okuyan temiz gençler dedelerinin sağlam bedenli, iyi ahlaklı, çalışkan, medeni, ilerici olduklarını anlayacak, İslam düşmanlarının yalanlarına, iftiralarına aldanmaktan kurtulacak. Dîn-i Tusi'nin ismi Muhammed bin Fahrettindir. Hicri 597 senesinde Tus'ta yani Meşhed şehrinde tevellüd. 672 Miladi 1273'te Bağdat'ta vefat etti. Şii idi. Hülagü'nün Bağdat'ı yakıp yıkmasına, yüz binlerle Müslümanı öldürmesine sebep olanlardan biridir. Hülagü'nün veziri oldu. 400 bin kitap bulunan bir kütüphane ve bir akademi yaptı. Çok kitap yazdı. Faydalı bilgiler kitabının 95. sayfasına bakınız. Muhammed Celalüddin Devani rahimehullahü teala 829 senesinde tevellüt, 908 miladi 1503'te Şiraz'da vefat etti. İslam alimlerinin en büyüklerindendir. Çok kitap yazdı. Ahlak-ı Celali kitabı farisi olup 1304 miladi 1882 senesinde Hindistan'da 8. baskası yapılmıştır. İngilizceye de tercüme edilmiştir. Hüseyin bin Ali Vaiz kâşifi, rahimehullahü teala Hirat'ta vaiz idi. Hicri 910 miladi 1505 senesinde orada vefat etti. Ey temiz gençler Ey ömürlerini İslam dininin güzel ahlakını öğrenmekte ve yaymakta tüketen ve canlarını Allah'ın dinini insanlara yaymakta feda eden şehitlerin asil ve kıymetli çocukları. Şerefli ecdadımızın sizlere tam ve doğru olarak getirdiği ve emanet bıraktığı mübarek İslam dinini ve bunun bildirdiği güzel ahlakı iyi öğreniniz. Güzel yurdumuza göz diken can, mal, din ve ahlak düşmanlarının saldırılarına karşı bu mukaddes emaneti bütün gücünüzle savununuz. Her yere yayarak insanları saadete kavuşturmaya çalışınız. Biliniz ki dinimiz güzel huylu olmamızı, sevişmemizi, büyüklere hürmet, küçüklere şefkat etmeyi, dinli dinsiz herkese iyilik etmeyi emretmektedir herkesin hakkını, ücretini veriniz. Kanunlara, hükümetin emirlerine karşı gelmeyiniz. Vergilerinizi vaktinde ödeyiniz. Allah'ın doğruların yardımcısı olduğunu hiç unutmayınız. Sevişelim, yardımlaşalım ki Allahü Teala yardımcımız olsun. İslam alimleri buyuruyorlar ki Allahü Teala insanda üç şey yarattı: akl, kalp ve nefs. Bunların hiçbiri görülmez. Varlıklarını eserleriyle, yaptıkları işlerle ve dinimizin bildirmesiyle anlıyoruz. Akl ve nefs, dimağımızda, kalp, göğsümüzün sol tarafındaki yüreğimizdedir. Bunlar madde değildir, yer kaplamazlar. Buralarda bulunmaları, elektriğin ampulde, mıknatısın endüksiyon bobininde bulunması gibidir akl, fen bilgilerini anlamaya çalışır. Bunları anlar. İslamiyete uygun olanlarını fenalarından, zararlı olanlarından ayırır. İyileri, fenaları, İslamiyet ayırmaktadır. İslamiyeti bilen ve uymak isteyen akla, aklı selim denir. Aklı az olan, hep şaşıran kimseye, ahmak. Aklı hiç olmayana, mecnun denir. Selim olan akl, İslamiyetin bildirdiği iyi şeyleri kalbe bildirir. Kalpte bunları yapmayı irade ederek dimağdan çıkan hareket sinirleri vasıtasıyla ağızlara, organlara yaptırır. İyi veya fena şeyleri yapmak arzusunun kalbe yerleşmesine ahlak, huy denir. Nefs bedene tatlı gelen şeylere düşkündür. Bunların iyi, fena, faydalı, zararlı olduklarını düşünmez. Arzuları İslamiyetin emirlerine uygun olmaz. İslamiyetin yasak ettiği şeyleri yapmak nefsi kuvvetlendirir. Daha beterini yaptırmak fena zararlı şeyleri iyi gösterip kalbi aldatır. Kalbe bunları yaptırarak zevklerine kavuşmak için çalışır. Kalbin nefse aldanarak fena huylu olmaması için ahkamı İslamiyeye uyarak kalbi kuvvetlendirmek ve nefsi zayıfletmek lazımdır. Aklı kuvvetlendirmek, İslam bilgilerini okuyup öğrenmekle olduğu gibi, kalbin kuvvetlenmesi yani temizlenmesi de ahkâm-ı İslamiye'ye uymakla olur. İslamiyete uymak için ihlas lazımdır. İhlas, işleri, ibadetleri Allahü Teala emrettiği için yapmak, başka hiçbir menfaat düşünmemektir. Kalpte ihlas hasıl olması, kalbin zikretmesiyle yani Allah ismini çok söylemesiyle olur. Zikrin ehemmiyeti Kıyamet ve Ahiret Kitabı 284. sayfasından başlayarak uzun bildirilmektedir. Zikrin nasıl yapılacağını Mürşid-i Kamil'den öğrenmek ve akılda bulunan ve his organlarından gelen dünya düşüncelerini kalpten çıkarmak şarttır. Dünya düşüncesi hiç kalmazsa kalp kendiliğinden zikretmeye başlar. Zikrin nasıl yapılacağı tam ilmi halin 921. sayfasında yazılıdır. Şişedeki su boşalınca havanın şişeye kendiliğinden hemen girmesi gibidir. Kalbi dünya düşüncelerinden korumak, kalbin mürşidi kamilin kalbinden feyz, nur alması ile olur. Kalpten kalbe feyz, muhabbet yoluyla akar. Mürşidin başka memlekette bulunması veya vefat etmiş olması feyz gelmesine mani olmaz. Mürşit, İslam bilgilerini iyi bilen ve İslamiyete tam uyan ihlas sahibi ehli sünnet alimidir. İslamiyete uymak kalbi kuvvetlendirdiği gibi nefsi zayıfletir. Bu sebeple nefs kalbin İslamiyete uymasını, mürşid-i kâmilin sohbetinde bulunmayı, kitaplarını okumayı istemez. Dinsiz imansız olmasını ister. Akıllarına uymayıp, nefslerine uyan kimseler, bunun için dinsiz olmaktadır. Nefs ölmez. Fakat gücü kuvveti kalmayınca, kalbi aldatamaz. Bugün yeryüzünde bulunan Müslümanlar, üç fırkaya ayrılmıştır. Birinci fırka, Eshab-ı Kiram'ın yolunda olan hakiki Müslümanlardır. Bunlara ehli sünnet ve sünni, ve fırkayı naciye cehennemden kurtulan fırka denir. İkinci fırka eshab-ı kirama düşman olanlardır. Bunlara Şii veya fırkayı dalle sapık fırka denir. Üçüncüsü Sünnilere ve Şiilere düşman olanlardır. Bunlara Vehhabi ve Necdi denir. Çünkü bunlar ilk olarak Arabistan'ın Neçt şehrinde meydana çıkmıştır. Bunlara fırkayı mel'une de denir. Çünkü bunların Müslümanlara müşrik dedikleri kıyamet ve ahiret ve saadet ebediyye kitaplarımızda yazılıdır. Müslümanlara kafir diyene peygamberimiz lanet etmiştir. Şii fırkasını Yahudiler ve Habi fırkasını İngilizler kurdu. Ehli sünnet fırkasını Türkler korudu. Hangi fırkadan olursa olsun nefsine uyan ve kalbi bozuk olan cehenneme gidecektir. Her mümin nefsini teskiye için her zaman çok la ilahe illallah ve kalbini tasviye için estağfirullah okumalıdır. Ahkamı İslamiyeye uyanın duası muhakkak kabul olur. Namaz kılmayanın, açık kadınlara bakanın ve haram yiyip içenin ahkamı İslamiyeye uymadığı anlaşılır. Bunların duaları kabul olmaz. Miladi sene 2002, Hicri Şemsi 1380, Hicri Kameri 1422.